Günaydın.
Günaydın. Ay, yeğenine de böyle hırkalar, patikler öreceğim mi?
Öreceğim tabii, örmem mi? Ah o bir de olsun.
Abla zor tuttum kendimi Barbara söylememek için.
Ya ne zaman söyleyeceksin?
Diyorum ki siz iftarda dükkanda olsanız biz de Barbar'la baş başa yemek yesek.
Ha, herkesi topla evden götür diyorsun yani.
Bir zahmet.
Tamam. <laughs>
Ay.
Ay hayır olsun, hayır olsun.
Ne oluyor?
Allah Allah.
Oğlum hayırdır?
Emin yok.
Ne?
Nasıl yok?
Nasıl yani?
Ya bu çocuğun terlikleri de yok.
Yatağında da yok. Hiçbir yerde yok.
Ayakkabısı da yok. Emin kaçmış. Evden kaçmış Emin.
Ama Allah korusun.
Diyorsunuz ya? Ama niye, nereye gider?
Çino yaptı.
Abi yine mi ya? Yapma Allah aşkına.
Nasılını bilmiyorum ama bir şekilde yaptı.
Kara ölmez. Ölmez değil mi? Ölmez. İyi olacak.
İbret olsun hepinize bunun hali. Bir daha Çino'ya oyun oynamaya kalkmazsınız.
Ulan seni var ya.
Sen bana bir halt edemezsin lan. Çünkü sevdiklerine bir şey yaparım diye korkuyorsun. Sevmek erkek adamı güçsüz yapar Ali. Bak bana, ben kimseyi sevmiyorum. Senden daha güçlüyüm.
Sen taş kalplisin zaten. Nasıl seveceğim? Kimse de senin gibisini sevmez zaten.
Evlat olsan sevilmezsin be.
Yaralarını temizleyelim.
Ben yaparım. İyileşeceksin. Hep geçmedi mi? Bu da geçecek.
Ali, sen bir gel benimle.
Ali.
Bir şey olmaz. Geride kal.
İşte bak arkadaşım. Böyle kendi ayağına gelirsin elime. Demin dedim ya içeride. Sevmek erkek adamı zayıflatır diye. Sümüklü çocuk için kendi isteğinle elime düştün.
Onlar benim kardeşim. Hepsi kardeşim.
Ha. O zaman kardeşlerin için faydalı bir şey yap.
Ne diyorsun lan sen? Neyden bahsediyorsun?
Artık çocuk değilsin. Kimse sana acıyıp para vermez. O yüzden bizim için daha faydalı bir şey yapacaksın. Kapkaç yapacak, parayı da bize vereceksin.
Emin kardeşi olduğunu söylemişti ya. Çino'yla bir bağlantısı olmalı. Onu kullandı.
Ali ya emin olmadan konuşuyorum bak.
Abi doğru söylüyor Mercan ya. Bilip bilmeden nereye gidiyorsun sen?
Ben biliyorum bileceğimi. Hepinizden daha iyi tanıyorum onu. Siz göremiyorsunuz ama ben görüyorum içindeki şeytanı. Siz bekleyin evde. Sakın peşimden gelmeyin.
Abi.
Ali.
Abi.
Ali.
Abi.
Abi ne yapıyorsun ya? Abi.
Abi gözünü seveyim.
Ait olduğun yere döndün ha. Tıpış tıpış Emin. Ha? Yalandan it gibi koşturdun lan bizi peşinden. Değdi mi yarattığın aksiyona ha? Değdi mi lan? Sen Çino'ya dua et. Yoksa senin o minik kafanı koparırdım ben.
Geç lan ağlamayı geç. Geç şuraya geç.
Ah kardeşin de geldi. Sarıl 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 ha. Doya doya sarıl. Sarıl ha. Daha çok sarıl. Niye biliyor musun? Sen gidiyorsun çünkü Emin. Ya kardeşim burada. Sen Türkiye'nin diğer ucuna. Sarıl sarıl sarıl. Sarıl.
Çino! Çık lan dışarı!
Ali abi sakin ol.
Ya abi yapma. Bütün mahalle ayağa kaldırdın, yapma.
Abi sakin ol.
Ne bağırıyorsun lan? Çocuk uyuyor içeride.
Gel o zaman. Zıpkın kapıyı kapat. Siz burada kalın. Karışmayın. Emin nerede lan?
Çek elini. Emin kim? Ha Emin. Hırsız çocuk. Nereden bileyim Ali?
Bırak lan palavrayı. Ne yaptın çocuğa?
Yettin artık Ali.
Yetti mi?
Lan! Abi!
Karışmayın! Karışmayın siz. Kalın.
Ablam tamam bir sakin ol ne olursun. Bak hamilesin, bebek taşıyorsun, bir şey olacak şimdi.
Ya nasıl sakin olayım? Nasıl sakin olayım? Emin dışarıda kim bilir nerede? Ali desen zaten Çino'yla aklını bozdu. Yok. Yok ben yapamayacağım.
Kızım dur, nereye gidiyorsun?
Ablam nereye gidiyorsun? Abim sana çıkmayacaksın demedi mi?
Ya Ali abinin ne dediğini, ne yaptığını biliyor mu kızım? Çino onun ayarlarını iyice bozdu.
Yalan söylüyorsun lan. Senin yüzünden kaçtı çocuk.
Sana değiştim dedim diye kafana her estiğinde kapımın önüne dayanabileceğini mi zannediyorsun lan?
Abi yeter! Abi bak. Karışma Kara. Kalbini kırarım, karışma. Gideceksin lan bu mahalleden. Bu mahalleden.
Gitmiyorum lan. Tövbe bismillah. Ali! Ali! Gitmiyorum lan. Hodri meydan.
Abi, abi, abi tamam, yeter. Yeter. Ya yeter artık. Ya şaşırdınız mı? Ne yapıyorsunuz?
Bırakın lan. Bırakın lan.
Yeter. Ali niye? Niye diyorsunuz siz? Ya niye diyorsunuz siz?
Lan bırak.
Ali! Ali dedim sana!
Ali! Ali ne yapıyorsun? Hiç mi düşünmüyorsun beni, bebeğimi?
Bu nedir ya? Yıllardır bu mahalledeyim, böyle rezalet görmedim.
Ayıp ya, ne kadar ayıp. Ayıp ya, ne kadar ayıp. Polis çağıralım, polis.
Açılın. Çekilin buradan. Ne oluyor burada beyler?
Bu çocuk hırsızından şikayetçiyim.
Asıl ben bundan şikayetçiyim. Kapıma dayandı, tehdit etti beni.
Alın bunları. Alın bunları.
Tamam, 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 tamam.
Kral bir şeyler yap.
Ne yapayım?
Ah be Ali.
Ne oluyor be?
Ne oluyor be?
Kara.